Uyanamadım daha, video çekemiyorum. Hava dört derece. Grup karıştı arkadaşlar, grup cici. Buraya ne koyuyorlardı? Mızrak falan mı? Onun avradını, hayatım kayıyordu. Sizin için takıcılara fiyat performans yapayım mı? Burada var bir tane Türk kahvesi şart. Yorumlara yazarsanız yorum yapanların arasından birisine çekip hediye edeceğim. Selam arkadaşlar. Bugün turumuzun dördüncü günü. Bugün Trabzon Sümela Manastırı, Ayasofya var cami. Oradan Ordu teleferik falan var. Yani Zigana Yaylası'nda uyandık. Zigana kayak evinde kaldık bugün. Akşam çok iyiydi, çok eğlenceliydi. Ama sabah bir kaloriferleri söndürmüşler. Buz gibi. Şu an hava dört derece. Kahvaltı yaptık. Kahvaltısı çok kötüydü. Hiç sıcak yoktu. Sobada ekmek, yağlı ekmek yedik o kadar. Yani ne bileyim kuymak muymak falan hiçbir şey vermediler. Şimdi turda herkes yavaş yavaş yemeğini yiyor. Birazdan arabaya bineceğiz. yedi, beş yedide kalktık. altıda kahvaltı, yedide çıkış. Şu an saatimiz altı kırk. Ben de sizlere çıkmadan önce hemen bir video çekiyorum. Esiyor hava. Burada hava esiyor, dört derece. Orada çok soğuk. Bayağı soğuk. Uyanamadım daha, video çekemiyorum. Oyun kombinim böyle. Böyle bir kombinim var. Bayağı soğuk ya. Buraya şey takımlar geliyor. Eskişehir Spor falan gelmiş. Karşıyaka falan gelmiş. Burada geliyorlar, koşuyorlar falan galiba. dört dakika video çektim. Dedim ki Sümela Manastırı'na gideceğiz. Ayasofya'ya gideceğiz dedim. Ordu'ya gideceğiz dedim. Videoyu kapatırken Uzungöl'de görüşelim dedim. Yani konuyla hiçbir alakası yok. Daha uyanamadım. <laughs> Şimdi tekrardan kapatıyorum. Bunu tekrar çekiyorum. Bunu da video koyacağım. Sümela Manastırı'nda görüşürüz chat. Evet, sizlere dediğim kahvaltı bu arkadaşlar. Yumurtalar da cıvık. Yumurtalar da cıvık. Şey değil yani. Wow. Hava dört derece arkadaşlar. Hava yükseldi bir derece. Ben de hemen kendimi sokağa attım sizler için bu Zigana manzarasını çekeyim diye. Zigana Dağ manzarası. Bakınız böyledir. Sinematik bir çekim yapıyorum şu an sizler için. Şimdi yarım saat yürüdük. Tam altmış lira, öğrenci otuz lira, müze kartı olanlar girebiliyor. Şimdi manastıra doğru çıkıyoruz. Ben de ilk dakikalarımı sizlerle paylaşacağım.
Aşağı taraf duyamıyormuş.
Manastırı basmışlardı, kule yapmışlar buraya. Grup karıştı arkadaşlar, grup cici. Haydutlar gelmiş. Su kemeriymiş bunlar o kadar. Buraya ne koyuyorlardı? Mızrak falan mı? Gözetleme kulesi yapmışlar. Duvarda hep çelik halatlar var arkadaşlar. Sigara içilmez. Yarısı var. Şu an manastırımıza iniyoruz. Merdivenler dik. Arkadan her an öne doğru çığ gibi birileri gelebilir. Bak buraya da yalancı şey yapmışlar. Bu şey değil, resim bu. Selamünaleyküm manastır, biz geldik. Ameno, dorime, ameno. Şimdi hocamız bir açıklama yapacak.
Biraz daha gitsin.
Gezerken size tekrar göstereceğim. Burada öğrenci odaları varmış.
Öteye doğru gidelim. Burası dediğimiz gibi bin altı yüz yıllık bir kilise. Şimdi şu an biz bir dağın içindeyiz. Bu dağın ismi Karadağ zaten.
Onun avradını. Hayatım kayıyordu. Gözlerimin önünden geçti hayatım. Burası kütüphane. Evet, buraya kitapları koyuyorlar. Burada ateş yakıyorlar. Ve ne okuyorlarmış? Trabzon bibliografı okuyorlarmış. Okuyamadım bunu. Ben mi okuyamadım? Bu kelime mi garip? Kelime garipmiş. Nasıl yapmışlar ya?
Bizim köydeki evler de böyle.
Maşallah, maşallah. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi öğrenci odasına gidiyoruz. Burası çıkışmış. Acil çıkış arkadaşlar. Nereye çıkıyoruz bilmiyorum. Burada çıkış yazıyor. Tuvalet. Bakınız arkadaşlar, buraya sıçıyorlarmış. Tuvalet. Şimdi öğrenci odalarına gidiyoruz. Vay, odaya bak. Benim odamdan daha güzel ha. Oda kalite. Bakınız böyle bu kadar kazık sokmuşlar. Bu kazığı daha sokmuşlar. Ondan sonra üstüne halatı geçirmiş. Bayağı sokmuşlar. Kazığı gördün mü nasıl sokmuşlar?
Bak tarihi doku korunmuş, gördün mü? yüz altmış beş.
Ee, Hristiyanların Katolik dersleri bu ekranda veriliyor arkadaşlar. Bak, tarihi doku korunmuş. yüz altmış beş ekran televizyon. Ha, espriyi hemen sattım. Espriyi hemen sattım. Bana yapılan espriyi başkasına yaptım. Haha. Grup olmak böyle iyidir. Mutfak. Evet, grupta içerik üreticisi arkadaşlarımız da var. İçerikleri üretiyorlar. Evet, burada çay içiyorlar. Evet, fırını bulduk arkadaşlar. Burada pizza yapıyorlar. Gerçekten fırın. İnanılır gibi değil. Ameno, dorime.
İleride yer var. Kapı ağzı açılmış olsun. Devam edelim böyle. İleri doğru devam edelim.
Şapel. Rahip odası falan varmış. Devam edeceğim ben. Rahip odasıymış. Vay. Rahip. Bu aşağıda rahip şapele bakıyor ha. Buradaki lava bak. Çok büyük bir şey kalmadı. Sümela Manastırı'nı gördünüz şimdi. otuz yıldır bildiğim dini unuttum. iki dakikada arkadaşlar. Yani ben mi yanlış din yaşadım yoksa bunlar mı? Çok enteresan ve garip. Şimdi serbest zamanız. Bize fotoğraf falan çekileceğiz.
Şapellere bakın.
Şu yemekhaneyi çok merak ediyorum. Yemekhaneyi harbiden merak ediyorum. Şimdi bir yemekhaneye gireceğim. Aa, kiler falan var. Şu yemekhaneye hadi beraber bakalım. Bakın burası kiler. Burası da yemekhane. Burada masalar falan yemek yiyorlar işte. Oradan muhtemelen dağıtılıyor falan. Mutfak orası. Allah ne güneş var be. Şu yukarıda bu en güzel fotoğraf çekilebilecek yerler şu yukarısı. Şimdi ben de kendim fotoğraf çekeyim. Belki Instagram'a atarım. Şimdi Sümela Manastırı'ndan çıktık. Şu an Ayasofya Camii'ne doğru gidiyoruz. Merdivenlerden iniyoruz. Grupla beraber. Arkamızda kafile. En arkada ben kalmış. Burada aşırı bir bilgi bombardımanı yaşadık. Orayı da çekip sizlere Göstereceğim arkadaşlar. Sümela Manastırı'na çıkışımızı anlatayım. Otobüsle bir yere kadar geliyorsunuz. Ondan sonra sizi ring araçları alıyor. Ring araçlarıyla bu Sümela Manastırı'nın girişine geliyorsunuz. Ama bayağı böyle üç yüz elli dört yüz metre yürüyorsunuz. Ondan sonra arkamızda kalıyor Sümela Manastırı. Müze kartı geçiyor. Öğrenci otuz lira, tam altmış lira. Kemençe var. Giderken yoktu, gelirken kemençe çıktı. Bir sene boyunca müze kartı geçerli zaten biliyorsunuz. Onu söylemeye gerek yok. Arada arkadaşlar böyle şarkı söyleyenler spamlanıyor. Giderken yoktu, gelirken çıktı. Ağzına sağlık hocam. Ha, adamı lafa tuttum. Doğası var, doğası güzel. Çekeyim hadi. Evet arkadaşlar, yakında evlenecek çiftimiz de burada. İnşallah. <laughs> Buradan bütün YouTube'u düğünümüzü bekleriz. Buradan yavaş yavaş ring araçlarına geçiyoruz. Buradan ring araçlarıyla aşağıya ineceğiz. Oradan tekrar otobüse binip Ayasofya'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Ayasofya'da görüşürüz. Şimdi Trabzon Ayasofya'ya geldik. Ayasofya Camii'nin önündeyiz. Burası hem müze hem camiymiş. Birazdan rehberimiz bize olayı anlatacak. Bu olayı da sizler için çekeceğim arkadaşlar. Bu tarafta deniz, bu tarafta cami. Günah çıkartıp camiye geldik sevap işlemek için.
Dolayısıyla e, burada da bir Ayasofya inşa etme projesi var ve Komnenoslar döneminde burası bin iki yüz ellili yıllarda inşa ediliyor. Şimdi kiliselerde biliyorsunuz şu an ana giriş yönü burası. Yani girdik hemen e, burası narteks bölümü. Genelde şimdi camilerde de bu şekildedir mesela. Doğrudan siz binanın ana bölümüne girmezsiniz, ana ibadet yerine girmezsiniz. Bir ön hazırlık gibi işte kiliselerde bu nartekstir. Şimdi burası yapının güney tarafı. Ee, burada güzel bir taş işçiliği var. Şimdi özellikle Selçuklu biliyorsunuz e, bu taş işçiliğinin böyle e, şeydir, zirvesidir. Selçuklu'dan kalan işte kervansaraylar, camilerin böyle çok anıtsal taş kapıları vardır. Bu işin zirvesi de Divriği, Sivas Divriği'deki Ulu Cami'dir. Yani oraya gidenler varsa e, zaten Dünya UNESCO Kültür Mirası listesinde de yer alır. E, muhteşem böyle taş işçiliği vardır orada.
Son akşam yemeği. Vay göğe yükselme. Ayasofya Camii'ni dinlediniz arkadaşlar. Olayları böyleymiş. Ben de sizler için çektim. Burada bir tane top var. Genel olarak cami böyle. İçinde zaten namaz kılınıyor mu onu da bilmiyorum. Bu tarafta deniz manzarası var. Deniz manzarasını da sizlere göstereyim. Burası Ayasofya Camii, Trabzon. Trabzon. Genel olarak hep burada İsa'nın şeyleri var ya. Sümela Manastırı, İsa, Ayasofya Camii, İsa'yı şey yapıyor. Burada da böyle.
Deniz manzarası var. Şimdi serbest zaman verdi. on on beş dakika. Buradan Ordu'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Yolda bir yemek molası vereceğiz. Ondan sonra Ordu teleferiğe çıkacağız. Meşhur herhalde teleferik teleferik diyorlar. Oraları da sizler için çekmeye çalışacağım zaten. Orada da görüşürüz. Şu an lavabodan çıkıyorum. Hemen lavabo ile ilgili size bir anı anlatayım. Lavaboya girerken Bay V C, Bayan V C işte girişleri var. Girişte kadın altı yedi tane beş T L, beş T L, beş T L, beş T L yazmış. Lavaboya giriş ücretlidir falan diye. Ben de elimde parayla gittim. Ablaya baktım. Ablaya buldum. Parayı falan verdim. Bana şey diyor. Ya diyor sen diyor ne kadar diyor akıllı uşaksın diyor. Dedim niye abla dedim. Buraya dedi geliyorlar dedi para vermeden şey yapıyor. Abla dedim elli tane dedim beş lira dedim yapıştırmışsın yani. Buraya dedim böyle gelen dedim. Parası dedim gelen dedim geri zekalıdır kesin dedim. Oy uşağım diyor buraya diyor çok diyor gelen var öyle falan dedi. Neyse lavabo işimizi hallettik. Şimdi otobüse doğru.
Aldım, erittim ve kendi içerisinde biraz pişirdim. Pişirdikten sonra yine kendi e, yöremizde yaptığımız ürünümüz mısır unumuzu kattım. üç kaşık mısır unu koydum. Yaklaşık dört kaşık kadar tereyağı, üç kaşık kadar da mısır unu koydum. E, kavuruyorum şimdi. İstediğim tat ve kokusunu e, nasıl arzuluyorsanız o derece pişirebilirsiniz, kavurabilirsiniz. E, kavurduğunuz sürece rengi de, kokusu da, tadı da değişikliğe uğrayacaktır. Ben size bugün Trabzon yöremize, e, Trabzon yöremizde yapılan orijinal kuymağı yapacağım. Renk, koku olarak da. Böyle yakından da çekerseniz eğer kavrulma aşamalarını video izlediğiniz zaman da e, görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an e, kavruldu. Biraz daha kavurduktan sonra e, rengi koyulaşır, tadı koyulaşır, daha e, baskın bir tad olur. Koku olarak da daha baskın bir koku olur. Suyumu ilave edip mısır unumu bu sefer de suyda, suyumda pişireceğim. Suyla beraber ve tuzumu da bu aşamada ekleyeceğim. Ama sadece mısır ununa yetecek kadar tuz ekleyeceğim. Çünkü peynirimde tuz var. Mısır unum pişti. Yine yöremize ait olan az önce tadımını yaptığınız e, kolot peynirinin telli hali. Onunla kuymağımı yapıyorum. Piştiğini mısır unu ve e, peynir birbirine tamamıyla homojen haline geçecek şekilde görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Evet.
Kuymağımız oldu.
Şu an kuymağımız e, pişmeye yakın. Uzamasını görüyorsunuz. Tamamıyla kendi yöremizin ürünleri.
Arkadaşlar videoda gördüğünüz üzere kuymak yedik. Söylentiye göre kuymağın dibini sıyıranın düğünü yağmurlu olurmuş. Kadın getirdi kuymağı benim önüme bıraktı. beş kişi yedi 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 yedi. Dibi bana geldi. Burada bu videoda buraya bir anekdot olarak kalsın. Yarın bir gün evlenirsem eğer, düğünümde yağmur yağarsa, şu an e, tarih ne? on altı Eylül iki bin yirmi üç. Bunu Reels yapıp paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi yemeğe doğru gidiyoruz. Ordu Teleferi'ye geldik. Yemeğimizi yedik. Bakın bu arkadaşın da YouTuber.
Evet, Ezgi Nergis takip ederseniz sevinirim.
Takip ederseniz sevinir. Şimdi sekiz kişi binmemiz zorunluymuş. Yukarıda inecekmişiz. sekiz kişi dedi ya. sekiz kişi binmesi sağlıklı dedi.
Yukarı çıkacağımızı tahmin etmiyorum.
Evet arkadaşlar, Ordu'ya yükseliyoruz şu an.
Hani nereye gelince action başlıyor? Şu tepeye çıkıyoruz işte.
En tepeye.
Action yok ya.
İşte ne güzel bak. Evler birbirinin manzarasını kapatmıyor.
Hedefimiz zirve.
Yamaca doğru yerleşmişler yukarıya doğru.
Evet, güzel olmuş gerçekten.
Herkesin önü açık. Ve en sondaki ev bile denizi görebiliyor rahatlıkla.
Evet.
Demek ki yükseklik korkun yokmuş.
Ben de yaşadım yani şeyleri.
Bunu şimdi mi fark ettin?
<laughs> Hayır arkadaşım da.
Bazı gondola falan binemiyorum da.
Gondola falan binemiyor da.
Şu an teleferikten indik. Burası gerçekten seyir terası gibi yapmışlar. Tepe restoran falan var. Buradan manzaraya karşı bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Buradan manzaraya karşı. Manzara burası. Ve şurada restoran var. Restoranda oturabiliyorsunuz. Teras yapmışlar. Seyir terası. Seyir terasında da izleyebiliyorsunuz. Şimdi ben Ordu'ya karşı bir sigara yakacağım arkadaşlar. Hediyelik eşyacılar falan var. Rüya kapanları var. Dondurma var. Burada var. Bir tane Türk kahvesi şart. Kahve nerede için? İnsanlar seyir terasında fotoğraf çekiliyorlar. Bakınız fotoğraf çekiliyorlar. Buradan manzaraya karşı zirvelerdeyim, sesin gelmiyor falan diye. Bakınız bu tepe restoran. Restorandan dönüyorsun. Bu yol boyunca böyle takıcılar falan var. Sizin için takıcılara fiyat performans yapayım mı? Dur bakayım su ne kadarmış burada. Selamünaleyküm abi, su ne kadar? on lira. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar suyu öğrendik. Burada şu an su on lira. Selamünaleyküm. Dondurma ne kadar abi? Topu yirmi lira. Teşekkür ederim. Topu yirmi lira. Fiyat inceliyoruz şu an. üç adet magnet otuz liraymış. üç adet magnet yirmi lira. Buradan üç tane aldığınız zaman yirmi lira mı? Kampanya çok iyi. Ordu'nun fındığı var. Artvin, Rize, Samsun. Göstereyim mi arkadaşlar size? Bakınız.
Baba ne buldun?
Bundan üç tanesi on lira. Bundan isim yazılıyor. Yunuslar falan var. beş tanesi yüz lira. Şey üç tanesi otuz lira. Böyle gara lastik ayakkabılar var. Eskinin meşhuru. Fiyat performans yeri ya. Fiyat iyi buralarda. Taş ev yöresel hamsi kalem var. Meşhur tarıklar var. Böyle tekrar hediyelikler var. Gerçekten fiyat performans. Şimdi tepeye gidelim. Bunları kafanıza takıyorsunuz. Bunlar ne kadar abi?
yirmi beş lira. Şunlar yirmi beş lira. Şimdi size göstereyim. Birazdan belki hediyelik eşya alabilirim. Ama genelde performans iyi. Türk kahvesi var mı? Türk kahvesi. Ne kadar? kırk lira. Tamam. Türk kahvesi kırk lira. Bu tepe restoranda. Buraya oturup kahve içebiliyorsunuz. Bak burada da on liraymış. Boztepe, Çambaşı, Yoros burada. Yiğidin Emri. Ne diyor? Sıkıntı yok. Kaç şuradan bezdum. Darlandım. Ordu'da da mı böyle konuşuluyor?
Evet.
Bana sen hiç öyle konuşuyor gibi gelmedin. Nerelisin?
Benim baba yabancı, annem perşembeli.
He, anladım. Üç tanesi yirmi lira mı?
Üç tanesi yirmi lira sadece buraya için geçerli. Diğerlerinin fiyatları farklı.
Bunun tanesi on lira. Burada fiyatlar iyiymiş ya. Fiyat performans burası.
Ya Ordu'ya henüz zam gelmedi daha. Boztepe'ye kadar çıkamadı.
Zam aşağıda kalmış. <laughs> Bu güzel espriydi. Güzel espriydi. Arkadaş espri yaptı. Kaliteliydi. Sağdan soldan biz hediyelik eşya alacağımıza buraya gelseydik ya. Burada hediyelik eşyalar iyiymiş. Tamamen fiyat performans. Öteki yerlerde çok pahalı ya. Bakalım şimdi şehri manzaraya karşı volta atlıyoruz, yürüyoruz. Size manzara daha çekiyor. Aa, şu an denizin neredeyse üstünde yürüyor gibiyim. Göstereyim mi? Bakacak mısınız? Evet. Burası Boztepe. Zam şu aşağılarda evlerin orada kalmış. Zam daha buraya çıkamamış. Umarım yakın zamanda çıkmaz. Çünkü gerçekten fiyat performans çok güzel. Birkaç tane hediyelik eşya alacağım ben buradan. Sevdalık, mevdalık yazan magneti de arkadaşlar yorumlara yazarsanız yorum yapanların arasından birisine çekip hediye edeceğim. Bugün son gün, son yer, son durak. Bu duraktan sonra durağımız ev. Buradan İzmit'e gideceğiz. Yaklaşık on saat falan. Sabah ikide üçte falan orada olurum. Oğlum bazen gimbal'ı tutuyorum. Bazen kolum molum ağrıyor ya. Bakmayın böyle aşağı iniyor yukarı çıkıyor da. Ben de insanım da. Bundan öbür tarafta bir şey yok. Araplar burada da var. Tamat mecep diye dolanıyorlar ortalıkta. Köpek bile var. Bu köpek nasıl çıktı buraya ya? Arkadaşlar şu an Kocaeli'ye dönüyoruz. Bu videoyu izlediğinde bana çok kızacak ama otobüste böyle bir şey buldum. Onun rahatlığı <laughs> bizi yeniyor.